Ve her şey hazır. Az sonra ilk düdükle maç başlıyor. Evet, Sporting Lisbon.
Herkese merhaba.
Ve düdük geldi. Top biraz hızlı. Modric. O ince bir müdahale geldi. Kontraya dönebilir. Ve Slimani. Bu pas tehlikeli olabilir. Bale. William. Pası ileriye. Uzun bir dekaj kaleciden. Jefferson. William. Ve Gareth Bale. Şimdi bir ara pası. Sert bir müdahale ama hakem topa diyor. İleriye uzun oynadı. Pas kötü. William. Slimani. Kanada bir pas. Kalecisine döndü. Navas. Orta bölgeye gönderdi topu. Aradan oynadı. Bir vuruş. Atak çok iyi gelişti. Topu iyi taşıdılar ancak final vuruşu ağlara gitmiyor. İstediği yere gitmedi top. Gol pozisyonu.
Kesti pası. Coates ileri uzattı. Şık bir pas. Gol pozisyonu. Kaleciden kedileri kıskandıracak bir refleks ve gole izin vermiyor. Slimani. Gareth Bale ileri uzun attı. İleri uzattı. İyi pas. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Düdük var ve faul. Değerli izleyiciler, hemen şu bilgiyi verelim. Türkçe Spiker'de eksikler veya hatalar olabilir. Lütfen güncellemelerini türkçe spiker nokta com adresinden takip edin. P S. Soldan soldan geliyorlar. Tüm takım gol için yükleniyor. Slimani. Pepe. Kayarak bir müdahale. Ve Gareth Bale. Jefferson. Topu ve pozisyonu iyi takip etti. Kesti ata. Pepe. Hesse. Kanada uzattı. Cristiano Ronaldo. Sıfıra doğru iniyor. Oliveira. Top uzaklaştırıldı. Bir orta daha. Ama offside'dan kurtulamadı. Top kapma mücadelesi. Bir şut. Atak sonuçsuz kaldı. Top boşta kaldı. Çaktı kafayı. Jefferson. Tehlike uzaklaştırıldı. Ramos.
William ve Slimani. Slimani öne oynadı. Top boşta kaldı. Şimdi bir ara pası. Kaleci panter oldu. Nefis bir kurtarış. İlk yarının son düdüğü geldi ve ikinci yarıda tekrar buradayız. Hesse. Top taca gitti. Oliveira. Modric ileri uzattı. Ve Carvajal. Carvajal. Kart çıkacak. Atak sonuç getirmedi. Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Ramos. Pepe. Carvajal. Bale. Araya girdi, uzaklaştırdı. Bir kafa. İyi düşündü ama iyi vuramadı. Ve Slimani. Slimani kanada doğru uzattı pası. Yerden bir orta. Kontrolü çok iyiydi. Müthiş vurdu ama sonuç gelmedi. Gole çok yaklaştılar.
Marcelo ileri uzattı. Toni Kroos sıfıra doğru iniyor. Bu pas tehlikeli olabilir. Top boşta kaldı. İleri uzattı. James. Uzun bir pas. Kontra atak başlıyor. Sol kanada bir pas. Top boşta kaldı. Toni Kroos. Hesse. Pası kesti. Defans uzaklaştırdı. Bir kontra atağa dönüşebilir. Brian. Maçın yetmiş beşinci dakikasını geride bıraktık. Kroos adeta motor takmış gibi gidiyor. Brian. İkili mücadele biraz sert. Cristiano Ronaldo ona yapılan hareketi faul olarak değerlendiriyor hakem. Bana kart çıkar diye yalvarıyordu zaten hakeme. Kartı gördü, iyi oldu. Kaleye uzak mesafeden farklı bir şekilde süzüldü top. Tekrar kazandı. Takımını hücuma kaldırdı. Aradan oynadı. Zeka dolu bir pas. Kaleci rahat aldı. Hesse orta bölgeden atak geliştiriyorlar. Bu klas ayaktan böyle kalas bir vuruş beklemiyordu kimse.
Taç. İşte futbol bu şovlarla daha bir güzel değerli izleyiciler. Müdahalesi yerinde. Slimani bileklerine çok hakim bir oyuncu. Ve Benzema. Bale. Savunma kademede başarılı. İleriye uzun oynadı. Slimani. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Cristiano Ronaldo boşa kaçtı, pas bekliyor. Gareth Bale. Gol pozisyonu. Savunma atağın büyümesine izin vermiyor. Ve Toni Kroos kanada uzattı. Cristiano Ronaldo sıfıra doğru iniyor.